Arkadaşlar merhabalar. Bugün görümcelerim bendeydi. Arkadaşlarım bugün görümcelerim bendeydi. İki küçük görümcem geldiler. Şimdi onları az önce yola koydum. Çay demledik. Ondan sonra bir şeyler hazırladık. Yedik içtik. Sağ olsunlar. Annemin de çok hoşuna gitti. Kışın hastalıklar çok. Gripte. Bir ara bizde grip oldu. Ama geçti, şimdi torunum grip. Boğazları iltihap etti. Azra. Dün akşam oraya çıktık. Oğlumun evi az yukarıda. Dün akşam oraya çıktık. Kurban olurum babaannesinin bali. Ateşi çok yükseldi. Dün evvelki gün doktora götürdüler. Hiçbir şey yemedi çocuk. Antibiyotik içti. Affedersiniz hep kustu. Dün bir daha götürdüler yine. Bu sefer serum verdi doktor. Bugün sabah aradım. Çok şükür biraz daha iyi. Ama çocuk o kadar süzüldü ki arkadaşlar. Daha sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Bugün hava yağmurlu. Dün gece başladı yağmur. Bugün de yağmurlu. Yarın bakalım nasıl olur. Yarın nasip olursa köye çıkacağız arkadaşlar. Şimdiki gripler de değişti. Zaman değişti, grip değişti, her şey değişti. Her şey değişti.
Hastalıklar ağırlaştı. Eskiden de grip olurduk ama böyle olmazdık ki. Arkadaşlar, burada benim internet sıkıntım var. Ev interneti burada yok, köydedir. O yüzden video çekip de atamadım. Bu işler internetsiz de olmuyor arkadaşlar. Çayın yanında bir şeyler yedik ama yemeğin yeri başkadır canlarım. Yemeğin yeri başka. Birazcık kapuskam var. Benim canım onu istedi arkadaşlar. Onu ısıtacağım şimdi. Arkadaşlar, bu videom bu kadar olsun. Yarın tekrar başka bir videoda görüşürüz inşallah. Allah'ıma emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.